Merhaba, Seher'in El İşleri kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Artma ve kesmelere dikkat ettikten sonra rahatlıkla yapabileceğiniz güzel ve şık bir model. Modelimiz altı ilmek üzerine kuruluyor. altı ilmek ve katlar üzerine yapılan bir model. Ne kadar model kurarsak kuralım altı ilmek üzerine olacak. Ama en son modelimize artı bir ilmek ekliyoruz. Yani en son modelimiz yedi ilmek oluyor. Kenar ilmekleri hariç. Modelimiz birbirini tekrarlayan bir model. Sadece modelimizde yerler değişiyor, kaymalar oluşuyor. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi yirmi beş ilmek üzerine başlıyorum. Birer tane de kenar ilmeğim yirmi yedi ilmek ördüm. Ben dört dişli haroşa ördüm ama siz istediğiniz tarz lastik uygulayabilirsiniz. Modelimizi gösterme amaçlı küçük bir parça yapıyorum. Modelimizin yapımına geçiyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. beş tane ilmeğimizi bu şekilde birlikte alıyorum. İlk ilmeğimi aldım, bırakmıyorum. iki doluyorum. Ve üçüncü ilmeğimi alıyorum. beş ilmeğimizi üç ilmeğe düşürdük. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Arttırdım. Yine aynı şekilde beş ilmeğimizden üç ilmek çıkartacağız. iki ve üç. Yine aynı şekilde arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım. beş ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Bırakmadan iki, üç. beş ilmeğimizi üç ilmeğe düşürdük. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım. Yine aynı işlemi uyguluyorum.
Arttırdım, bir ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizde dört tane örnek çalışıyorum. Modelimizin arka yüzü ters olacak. Hiçbir işlem yapmadan sıramızı sıra sonuna kadar ters olarak öreceğiz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. bir, iki, üç tane ilmek düz ördüm, arttırdım. iki ilmeğimi sağ kesiyorum. bir, iki, üç, dört ilmek iki model arasına düz ördüm. Arttırdım. iki ilmeğimi birlikte alarak sağ kesiyorum. dört ilmek düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. dört ilmek düz ördüm. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. iki ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizin arka yüzündeyiz. Modelimizin arka yüzü ters olarak öreceğiz. Hiçbir işlem yapmadan sıramızı sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizde yönler değişecek. Kaymalar oluşacak. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmek düz ördüm. Arttırdım. Yine aynı şekilde beş ilmeğimi birlikte alıyorum. Bırakmıyorum. iki, üç. beş ilmeğimizi üç ilmeğe düşürdük. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Arttırdım. Yine aynı işlemi uyguluyorum. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Arttırdım. beş ilmeğimizin içinden üç ilmek çıkarıyoruz.
Arttırdım. dört tane ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzü yine aynı şekilde ters olarak örülecek. Hiçbir işlem uygulanmadan sıramızı sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Ve bu şekilde sıramızı ilerletiyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. altı tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmek düz örüyorum iki model arasına. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. dört ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmek sağa kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve yine aynı şekilde ilk başta başladığımız gibi tekrar modelimizi kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. beş ilmeğimizi yine aynı şekilde birlikte alacağım. beş ilmekten üç ilmek çıkartacağım. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım. Yine aynı işlemi uyguluyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım. beş ilmeği yine aynı şekilde üç ilmeğe düşürüyoruz. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım. beş ilmeğimizi yine aynı şekilde işlem uyguluyorum. Arttırdım, bir ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü ters olarak öreceğiz. Modelimizin ön yüzünde tekrar modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. üç ilmek düz örüyorum. Arttırdım. Ben ilmeklerimi bu şekilde alamadığım için bu şekilde alıyorum. Siz o şekilde alabiliyorsanız siz o şekilde uygulayın. iki ilmeği sağa kestim. dört tane ilmeğimi düz örüyorum.
Arttırdım. iki ilmek sağa kesiyorum. dört ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmeği sağa kesiyorum. dört ilmek düz. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kestim. iki ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Tekrar kaydırmalı modelimizi uyguluyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmek düz ördüm, arttırdım. beş ilmeğin içinden üç ilmek çıkartacağız. Aynı şekilde arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım. Aynı işlemi uyguluyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım. beş ilmeğimizin içinden üç ilmek çıkarıyoruz. Arttırdım. bir, iki, üç, dört tane ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. altı tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım, iki ilmeğimi sağa kesiyorum. dört tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım, iki ilmeğimi sağa kesiyorum. dört tane ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım, iki ilmek sağa kesiyorum. beş tane ilmeğimi düz örüyorum.
Kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi tekrar kuruyorum. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. beş ilmeğimizi üç ilmeğe düşürüyoruz. Yine aynı şekilde beş ilmeğin içinden üç ilmek çıkarıyoruz. Arttırdım, bir ilmek düz arttırdım. Aynı işlemi uyguluyorum tekrar. Arttırdım, bir ilmek düz arttırdım. beş ilmekten üç ilmek çıkarıyoruz. Arttırdım, bir ilmek düz arttırdım. beş ilmekten üç ilmek çıkarıyoruz. Arttırdım, bir ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. üç tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım, iki ilmek sağa kesiyorum. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Arttırdım, iki ilmek sağa kesiyorum. dört ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım, iki ilmeğimi sağa kestim. iki ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi sizlerle beraber kurduk. Modelimiz birbirini tekrarlayan bir model. Sadece modelimizde kaymalar oluşuyor. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.